Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Bitcoin tarafında bildiğiniz üzere burada bir arkadaşlar neyimiz vardı? Bir kama diyebileceğimiz bir oluşum vardı ve bu kama hedef noktasına baktığımız zaman bizim için nereye hedef ediyordu? 72.000 dolarları hedef gösteriyordu. Bu noktaya kadar ilerleyiş geldi. Artık bundan sonrası için bu noktanın aşımı aslında önemli olacak. Çünkü eğer biz bu noktanın üzerine çıkış gerçekleştirebilirsek burada şöyle çok güzel bir çanak, hatta baktığımız zaman şöyle bir çanak, hatta fincan kulba doğru ilerleyen bir grafik olduğunu söylemek mümkün. Yani bundan sonraki yükseliş senaryosunda aslında takip edeceğimiz yer neresi? 72.000 dolar bandı olacak. Buranın üzerine gelen kapanışlarla birlikte yeni ATH'ları bırakın 80.000 dolarların üzerine doğru bir hareketlilik izlememiz mümkün duruyor. Evet, şöyle kısa vadede öncelikle bir değerlendirme alalım hızlıca. 4 saatlik tabloya baktığımız zaman bir dip noktası oluşturduk. Burası güzel arkadaşlar. Özellikle long short pozisyon takip eden arkadaşlar için güzel bir dip noktası var burada. Hem de ortalamalarla da destekleniyor ve bulunduğu konum arkadaşlar 69.300 dolar. Yani bundan sonraki süreçte 69.300 dolar altında bir 4 saatlik kapanış gelmediği sürece kısa vadede herhangi bir negatiflik olmadan üst band alanlara doğru ilerleyiş beklenilebilir. Daha gerilere bir geri çekilme görürsek destek noktamız neresi olacaktır? 67.000 dolar bandı olacaktır. Buradan arkadaşlar tepki alıp devam etmemiz gerekiyor ki evet arkadaşlar sıkıntı yok, tekrardan yükseliş devam ediyor diyebilirim. 67.000 dolarların altı bizim için sıkıntıyı tekrardan meydana getirir ve nereye doğru tekrardan 60.000 dolarlara kadar gelebilecek düşüş konuşmaya başlarız. Evet, onun dışında şöyle tabloya baktığımda bu alanda bir yükseliş trendi çizmiştim diye hatırlıyorum ama burada yok herhalde. Şuradan tekrardan çizelim, olmadı. Şöyle kısa vadede bir yükseliş trendi çizecek olursak bu yükseliş trendinin kırılacağı alanda yine 68.700 bandı giderek ilerliyor. Yani aslında şöyle birkaç mum daha attıktan sonra bu bizim için 69.300 dolarlara kadar yükselmiş olacak. O yüzden bence 69.300 doları bir kenara not edin. Buranın kırılmadığı sürece kısa vadede ekstrem bir sıkıntı yok. Hemen şu saatlik tabloda acaba herhangi bir sıkıntı var mı? Buna bakalım. Saatlik tabloda da aslında görünen bir sıkıntı yok. Bir yükselen tepe yapmışız. Burada tekrardan bir yükselen tepe görmek gerçekten güzel. Önümüzdeki saatlerde daha ileriye ilerlemesini bekleyeceğiz. Dediğim gibi burada 72.000 bandını hedefleyeceğiz. Kısa vadede bir kırılım sinyali alacak olursak da 71.450 doların üzerinde gelecek saatlik kapanış bu hareketliliği tetikleyecektir diyebiliriz. Gelelim günlük tabloya. Yani burada aslında şu bahsettiğim taraf her zaman şey için öncelikle 4 saatlik saatlik tablolar böyle birazcık daha anlık alım satım yapanlar, long short kovalayanlar için geçerli. Günlük tabloda henüz bir dip oluşturabilmiş değiliz ama şu alanda dip benzeri bir oluşumumuz var. O yüzden bakın söylüyorum, 66.200 doların altına düşene kadar herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu alanda aslında trendi yukarı çevirdik. Net şekilde şuradaki kırılımı bekliyoruz. Eğer burada 72.000 doların üzerinde bir kapanış görürsek şuradaki çanağı tamamlayıp gümbür gümbür yukarıya devam etmesini bekleyeceğiz tablonun. Yani aslında baktığımız zaman oldukça pozitif bir tablo devam ediyor bizler için. Aşağıda yine buradaki destek noktamız neresi? 67.000 dolar bandı olacak. Ve süper trendle arkadaşlar günlük anlamda baktığımız zaman süper trendle yeşil mum yakmış durumda. Şu an bulunduğu nokta 62.500 dolar. Yine ortalamaların üzerinde seyrediyoruz. İlk ortalamanın bizi karşılayacağı yerde 66.000 dolar diyebilirim. Yani aslında baktığımız zaman ortalamalarda gayet hızlı üst bant alanda bize destek sağlıyor. Ve burada önemli kritik ortalamalardan bir tanesi 200 günlük ortalamamız neredeyse 53.000 dolara geldi. Bu da ayrıca pozitif bir veri bizim için. Yani önümüzdeki süreç içerisinde bundan sonraki aşamalarda 51-53 bandını tamamen rafa kaldırabileceğimizin göstergesi oluyor. Tabi hafta kapanışı çok değerli. Bildiğiniz üzere asıl benim burada trend döndü diyeceğim nokta şuradaki tepe noktasının üzerinde gelecek hafta kapanışı. Yani önümüzde daha oldukça fazla süre var. Eğer bu süre zarfında 71.280 doların üzerinde bir hafta kapanışı gerçekleştirebilirsek benim için piyasa tamamen arkadaşlar pozitife evrilmiş olacak. Yani kısa vade, orta vade ve uzun vade tamamen pozitife evrilmiş olacak ve önümüzdeki süreçte çok daha ciddi yükseliş hareketliliklerini kovalıyor olacağız ve dediğim gibi özellikle altcoin tarafında bu hareketlilikleri kovalayacağız. Burada bir diğer husus arkadaşlar, altcoin'lerde geçen gün paylaştım. Telegram kanalından alım yapılabilir diye konuştuk. NFP, RLC, GLM, ROS, AP, AP3, KEK ve VANAR arkadaşlar. Bunları seçtim. Bunların ekleme yapacağım altcoin. Yani bunlara minik minik eklemeler yapacağım bu nakite geçtiğim tarafta. TNSR, XI, ETFI, JO ve STRK'da yeni alacağım arkadaşlar coinler olacak. Şunu net şekilde söyleyeyim. Kademe kademe alınma başladım diyebilirim. İlk başta tabii ki ilk alım birazcık daha fazla oluyor. Özellikle yeni ekleyeceğim coinler olduğu için. Ama şu anda 71.280 dolar üzerinde attığı anda tamamen girecek şekilde böyle ufak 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 böyle düşük gördüklerime ekleme yapıyorum ve dediğim gibi burada paylaşmış olduklarıma ekleme yapacağım. Ha, onun dışında tabii ki mesela ne yaptım? Böyle küçük küçük mevlalar, işte ne attım? Raka'ya attım. İşte başka böyle meme coin olabilecek böyle işte nasıl söyleyeyim 100 kat getirebilecek projelerde böyle çok küçük mevlalar atıyorum ama dediğim gibi çok elle tutulur mevlalar olmadığı için ekstra sizinle paylaşmama gerek yok. Sizler de böyle hoşunuza giden projelere böyle minik minik atışlar yapabilirsiniz. Fiyatını uygun gördüğünüz noktada. Tabii burada önemli olan kriter çok böyle yükselmemiş olması, dipte sürünüyor olması. Bu tarz projelere böyle çok minik minik atışlar yapabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi 71.280 dolar üzerine attığı anda da tamamen arkadaşlar bu paylaşmış olduğum listeye parayı dağıtacağım komple ve yoluma bakacağım.
Evet, onun dışında şöyle bir tabloya baktığımda dominans tarafı burada kritik. Dominans tarafında bir gevşeme hareketliliği daha geldi ve bu gevşeme hareketliliği aslında alçalan dip şeklinde geldi yine. Burası kritik. Bir tık daha aşağı kayması lazım burada hareketli. 54 bandının altında bir hareketlilik gelirse arkadaşlar burada çok daha ciddi düzeltmeleri konuşabiliriz. Burada yükseliş trendini bozarız ve daha alt bantlara doğru, 50 bandına doğru, ilk etapta 51 bandına doğru pardon, bir hareketlilik izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu alandaki kırılım altcoin'lerde çok ciddi hareketliliğin startını verecek. Burayı iyi takip etmek lazım. Eğer burada 54 bandının altında bir hareketlilik izleyebilirsek dediğim gibi altcoin'lerde çok ciddi hareketlilikler yukarı doğru gelecektir. Aslına bakarsanız bir yerde bundan dolayı bir alım gerçekleştirin. Tabii Ethereum tarafındaki yükseliş hareketliliği de bunu perçinledi diyebiliriz. Bir de onunla alakalı da çok soru geliyor. Hemen Ethereum tablosunu da açalım. Ethereum yükselişini koruyacak mı? ETF onaylanırsa onaylanmazsa. Arkadaşlar genel itibariyle bir haber varsa ve bu haber gerçekleştiği anda haber pozitif olsun olmasın genel itibariyle hani beklenti fiyatlandığı için bir tık düzeltme görme potansiyelimiz var. Yani burada 3600'lü bantlar şu anda destek konumu. Burayı takip edebilirsiniz. Teknik açıdan burada takip etmek daha mantıklı olacaktır. 3600'ün altında kapanışlar görürse yine bir düzeltme hareketliliği beklenebilir. Tabii Ethereum tarafında çok ara destek direnç noktamız var. Mesela 3300 dolar burada bir ara destek direnç noktadır. Daha aşağı indiğimizde 2900 dolarlar bizim için bir destek direnç noktası oluşturacak. Tabi buralara tekrardan gelmemiz zor görüyorum ama yine baktığımız zaman eğer burada 3600'lü bantların kaybı gerçekleşirse 3300'lere kadar bir düzeltme hareketi beklenilebilir. Ethereum tarafında tabi bir de hedef noktamız vardı bizim bu aşamada. Bu hedef noktamıza ulaştık mı? Hayır, daha ulaşmadık. 4100 dolar bandı, 4060 dolar bandı hatta bu alanda bizim hedef noktamız olacak. Bu alana gelebilecek yükselişleri takip ediyor olacağız. Bu alanda şöyle küçük bir düzeltme, sonra bu alana temas Ethereum için aslında ilk etapta yükselişi tamamladı diyebileceğimiz nokta. Evet, şu anda Ethereum tarafı oldukça pozitif devam ediyor. Dediğim gibi hedefte şu anda 4000 dolar bandı var. Bu banda kadar ilerleyişinin devam etmesi beklenilebilir. Altın tarafında ekstrem bir hareketlilik var mı dersek evet, şöyle bir baktığımız zaman bir düzeltme hareketliliği var. Bu alanda kaldığı sürece sıkıntı yok. Bir tık daha aşağı düşersek burada aslında bir destek noktasında kayıp yaşayacağız. Şu an için takip edilecek bence ana direnç alanı şurada 2423, hatta bir tık daha yukarı alırsak bunu daha tatlı olacak. Yok, aslında kapanış olarak bakacak olursak 2425 dolar, çok da bir farkı yokmuş. Düzeltmeye gerek yok. 2425 doların üzerine gelecek kapanışlar burada nereye 2600 olduğunu devam ettirecektir. Şu an bir sıkıntı yok. Yine 2600'lere doğru hedef vermek mümkün. Bu alana ilerleyişi bekleyeceğiz. Bu aşamada dediğim gibi takip edilebilecek destek noktası neresi olur dersek 2400 bandı aslında burada kritik bir destek direnç noktasıydı. Buranın altına gelen kapanışlar birazcık düzeltme sürecini artırabilir ve 2350 bandına kadar bir geri çekilmeyi sağlayabilir. Ama dediğim gibi altın tarafı muhtemelen bu ilerleyişi net şekilde koruyacaktır ve 2400'lü bantların üzerinde bir fiyatlanmayı yakın zamanda göreceğiz. Hatta 2600'lere doğru bir ilerleyiş beklenilebilir. Nasdaq'ta sıkıntı yok. Doğalgaz tarafı net şekilde yükselişini koruyor. Oldukça pozitif bir alanda seyrediyor. Burada da özellikle geri çekilmelerde 2.60 bandı takip edilebilir. Stop konumu arayan arkadaşlar için 2.60 bandı güzel bir stop konumu oluşturacaktır. Hemen gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafı da yükseliş trendini koruyor. Burada özellikle geri çekilmelerde şu 31-35 bandı kritik bir destek noktası. Buranın üzerinde kalmamız açıkçası kritik diyebiliriz. Buranın üzerinde kaldığımız sürece yükseliş devam. Eğer buranın altında bir sarkma görürsek şöyle 29.50'lere doğru tekrardan bir geri çekilme beklenilebilir. Total market cap'lerde ekstrem bir durum söz konusu değil. Şu anda tamamen Bitcoin'le birlikte hareket ediyor diyebiliriz. USDT dominansında kritik bir eşik var burada. 4.60 bandı altında arkadaşlar kapanışlar geldi. Burası gerçekten önemli. 4.60 bandı altına gelen kapanışla birlikte USDT dominansı yükseliş trendini bozmuş oldu. Bu bizim için zaten önemli verilerden bir tanesiydi. Ve arkadaşlar önemli bir destek direnç noktasının altında kaldık. Ortalamaların da altında kaldık. Yani bu aşamada tekrardan düzeltmenin devam etmesini 4 hatta şöyle bir baktığımızda 3.80 bantlarına doğru bir hareketliliğin devamını bekleyeceğiz ki açık net söylüyorum bu alanda daha ciddi düzeltme hareketleri, daha ciddi düşüşler gelmesini bekliyorum. Petrol tarafı 80 altında kaldığı sürece aşağı doğru benim için hedeflidir. 80 burada üstü bizim için pozitif, altı bizim için negatif diyebileceğimiz trendi gösteriyor. BIST tarafında tabloya baktığımız zaman artık hedef konumumuza da geldi sayılır arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. 11.200 bandı burada nihai hedef konumuzdu. Bundan sonrası için açıkçası satış yapıp dışarıda beklemeyi ve yeni hedeflerle birlikte ilerlemeyi tercih ederim ben. Bu aşamada dediğim gibi eğer BIST yatırımcısı varsa bu aşama hani uzun zamandır hani böyle kar satışları yapılabilir vesaire diyordum ama bu alanda açıkçası satış yapılabilecek bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. BIST için arkadaşlar önümüzdeki süreçte tabii daha ciddi güzel fırsatlar verirse sizlerle paylaşırım ama artık riskli bir bölgede ilerlediğimizi düşünüyorum. En azından endeks bazında. Evet, şöyle tabloya yine bakıyorum. Ekstrem bir sıkıntı var mı? Ekstrem bir sıkıntı yok. Bitcoin için dediğim seviyeleri iyi takip etmeniz lazım. Burada özellikle geri çekilmelerde 69.300 doları takip alın arkadaşlar. Üst bant alanda da 72.000 dolar dirençleri. Buranın üzerinde gelecek kapanışlar bizi yeni ATH hatta dediğim gibi 80.000 dolara doğru ateşleyebilir. Onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Açıklama kısmında Quantfury linki var arkadaşlar. Kriptoloji davet koduyla kaydolursanız da 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Onun dışında Quantfury ile alakalı arkadaşlar web sitesini ben kullanırken çok sıkıntı yaşamıyorum. Hani ilk girerken arkadaşlar Direkt yasak şeyi geliyor. Bu yasağın sebebini de hemen şöyle açıklayayım. Bildiğiniz üzere yeni yasa tasarısı sunuldu. Türkçe olduğu için Quantfury'nin web sitesi burada bir yasaklama söz konusu. VPN ile veya uygulamadan kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Sadece web sitesi üzerinde özelinde böyle bir problem var. Bunu da yakın süre zamanda aşacaklarını söylediler. Görüşmeye devam ettiklerini belirttiler. Ama ben dediğim gibi bu sıkıntıyı yaşamadım. Yani girerken böyle bir en başta girmiyor. Sayfada farklı bir uyarı veriyor. Ondan sonra ben tekrardan sayfayı yenilediğim anda ulaşabiliyorum. Grafiklerde de benden tarafta bir sıkıntı yok. VPN'de kullanmıyorum. Ama dediğim gibi sıkıntı yaşıyorsanız web site değil uygulama üzerinden işlemlerinize devam edebilirsiniz. Dediğim gibi avantajı büyük. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Yani işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti yok. Güvenilir. Yani daha bu aşamada açıkçası şu işlem ücreti, fonlama ücreti olmaması benim gerçekten çok işime yarar bir durum. Umarım dediğim gibi sıkıntı çekmeden kullanmaya devam ederiz. Onun dışında hani yerine koyabileceğim alternatif de yok benim için kaldıraç tarafında. Çünkü benim işlemlerim hani böyle anlık olduğu için dediğim gibi burada bir işlem ücreti kestikleri anda açıkçası çok can sıkıyor benim yaptığım trade tarafında. Bakalım hep beraber süreçte önümüzdeki diğer borsalar nasıl sıkıntılar çıkacak hep beraber izleyeceğiz. Tabi bu sıkıntı sayılmayacak bir durum ama dediğim gibi yine işi en azından ciddiyetle yürüttüklerini gösteriyor. Yani bu alanda önümüzdeki süreçte lisans almak zorunda kalacak sanırım bütün borsalar. Ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.